TEKNO DAYS kanalından herkese selamlar. Haftanın fiyat performans ürünü videosuyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Haftanın fiyat performans ürünü Acer marka bir laptop arkadaşlar. Acer'ın Nitro beş A N beş yüz on beş elli beş modeli. Bu bilgisayar şu anda Amazon nokta com nokta tr sitesinde on üç bin liraya satılmaktadır. on üç bin lira bütçeniz varsa ve oyuncu bir bilgisayar, bir laptop arıyorsanız bence bu bilgisayarı kaçırmayın. Şu anda da stoklarda da mevcut. Şimdi bilgisayarımızın özelliklerine yakından bakalım. Bilgisayarımız Intel'in i beş on bin üç yüz H onuncu nesil işlemcisiyle geliyor. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt bir RAM bulunmakta ve beş yüz on iki gigabayt da S S D'si var. Ekran kartına baktığımız zaman bilgisayarımızın R T X üç bin elli ekran kartı ile geliyor ve ekran kartının hafızası dört gigabayt. Bence günümüzde birçok oyunu rahatlıkla oynatabilecek bir ekran kartı ile bilgisayar geliyor. Ayrıca bilgisayarı on beş nokta altı inç I P S bir ekranla, Full H D X bir ekranla geliyor arkadaşlar ve ekran tazeleme hızı da yüz kırk dört hertz. Bu fiyata ve bu özelliklere sahip bir bilgisayar bulmak kolay değil. Günümüzde biliyorsunuz dolar kuru çok arttı. Eğer bir bilgisayara, oyuncu bilgisayara ihtiyacınız varsa ve on üç bin lira bandında bir bütçeniz varsa bu bilgisayarı kaçırmayın derim. Videom şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.